Başkan Trump'ın Avrupa Birliği'ne uygulanacak %50 gümrük vergisini 9 Temmuz tarihine ertelemesi ve Avrupa'nın görüşmeleri hızlandırmayı kabul etmesi üzerine Amerikan vadelileri ve Avrupa borsalarında %1 civarı yükselişle güne başlıyoruz. Genişleyici maliye politikası endişesiyle dolar Temmuz 2023 sonrası gördüğü en düşük seviyelere doğru geriliyor. Uzun vadeli Japonya tahvilleri ihale öncesi dip seviyelerden pozisyonlanmayla değer kazanıyor. Ekonomide yavaşlama ve artan Çin rekabetiyle boğuşan Borsa İstanbul, dünya borsalarındaki iyimser havaya katılamadı. Sabah yükselişle başlayan endeks günü sınırlı kayıpla kapattı. Beyaz eşya, çimento ve otomotiv gibi döngüsel sektörler haftalık bazda endeksi aşağı çekiyor. BİM, Enka ve Ford Otosan gibi büyük hisselerde alışlarsa endeksteki düşüşü sınırlıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Küresel risk iştahının iyileştiği bir ortamda yükselişe katılamamamız teknik olarak zayıf bir işaret. Ekonomide yavaşlama, artan iflaslar ve işten çıkarma haberleri yatırımcıların moralini bozuyor. Tatil dönüşü Londra piyasalarının açılmasıyla ülke risk primi ve Eurobond fiyatlamaları piyasaların yönü hakkında daha sağlıklı bilgi verecek. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9250 ve 9450. Teknik bültende öne çıkan hisseler Akbank ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.